Küresel Siyonist lobinin baskılarına eyvallah ediyoruz, ne de onların içimizdeki tetikçilerinin karalama kampanyalarına boyun eğiyoruz.
Mesajlarını kabine toplantısının ardından verdi.
yirmi beş Eylül'de Beyaz Saray'da Sayın Trump ve heyetiyle kapsamlı, verimli, içerikli bir görüşmemiz oldu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la görüşmesinin detaylarını paylaştı. yüz milyar dolarlık ticaret hedefine ulaşmak için atılacak adımların istişare edildiğini söyledi.
İkili ticaret, yatırım, enerji, savunma sanayi konuları başta olmak üzere birçok hususu kendisiyle dostane bir ortamda ele aldık. Sayın Trump'ın ilk döneminde beraber belirlediğimiz yüz milyar dolarlık ticaret hedefine ulaşmak için atılacak adımları istişare ettik. Gazze mezalimi, İsrail'in artan saldırganlığı, Rusya-Ukrayna savaşı ve bölgemizdeki gelişmeler gündemimizin üst sırasındaydı. Suriye'deki istikrarın muhafazası ve Orta Doğu'da barış ortamının egemen kılınmasına yönelik hususları da ayrıntılı bir şekilde değerlendirdik.
Filistin'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündemindeydi. Filistin halkının yanında duruyoruz dedi. Konu üzerinden ana muhalefete de tepki gösterdi. Bizi eleştirenlerin zerre kadar kıymeti yoktur ifadelerini kullandı.
Topraklarını, özgürlüklerini ve onurlarını savunan Filistin halkının yanında dimdik duruyoruz. Türkiye'nin bugün özgürlük için, adalet için mücadele eden mazlumların yanında olduğunu dost düşman herkes çok iyi bilmektedir. Bunu bilmeyen, bilse bile kabullenemeyen bir tek ana muhalefettir. Daha düne kadar Orta Doğu'ya bakınca sadece bataklık görenlerin, Gazze'nin kahraman evlatlarına terörist iftirası atanların, bize ne Gazze'den, bize ne Suriye'den, Libya'dan, Somali'den diyen vicdansızların bugün çıkıp bizi eleştirmesinin zerre kadar kıymeti yoktur. Bunlar dün de gönül coğrafyamıza yabancıydı. Bugün de dünyanın ne olup bittiğinden habersizdir.
Bunlar dün de vizyonsuzdu, ufuksuzdu, kifayetsizdi, ülkemizin başarılarını çekemiyorlardı. Bugün de haset çukurunda debelenip duruyorlar.
Ve dijital dünyanın kontrolsüzlüğü. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuya ilişkin de konuştu. Sanal kumar ve yasa dışı bahis meselelerinin üzerine gidilecek dedi.
İnternetin ve akıllı cep telefonlarının günlük hayatımızın vazgeçilmezleri haline gelmesiyle sanal kumar ve bahis sorunu da büyümeye başladı. Güvenlik birimlerimiz, yargı teşkilatımız ve MASAK'ımız bu konuyu bir süredir zaten mercek altına almıştı. Çok sayıda insanımızı pençesine düşüren, nice ocağı söndüren bu bela daha da çetrefilleşmeden kökünün kurutulması gerektiğinin bilincindeyiz. Sanal kumar ve yasa dışı bahis meselesinin üzerine tüm kapasitemizle gideceğiz. Siyaset üstü bir konu olarak gördüğümüz bu meselede herkesin, toplumun tüm kesimlerinin güçlü desteğini bekliyoruz. Sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.